Örümcek Adam günümüzün en popüler süper kahramanlarından.
Patatesler de havuç gibi.
Yeni oyunu benim gibi birçok insanı heyecanlandıran, filmleriyle aşina olduğumuz bir karakter. Çoğumuzun harçlığını peçete değil, filmlerinin biletlerini almak için harcattıran bu karakterin bir de çizgi film serileri var. Örnek olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında çıkmış ve Örümcek Adam için bir bel kemiği haline gelmiş bir çizgi film ve Sony'nin kendi standartlarından çok iyi olduğu için mahvedilen Spectacular Spider-Man çizgi filmi. Oh my god! Wow! Bu çizgi filmleri çoğumuz izlemiş, hatta bazılarımız bu serilerle büyümüş olabiliriz. Peki ya size bilmediğiniz ve hatta bu çizgi filmler kadar muhteşem bir Örümcek Adam serisi olduğunu söylesem? O zaman sizlere takdim edeyim. Örümcek Adam yeni animasyon serisi. Animasyon serisi on üç Eylül iki bin üç tarihinde kapitalizm ile harmanlaşmış bir Amerikan T V kanalı N T V'de hayat buldu. Aslında iki bin yıllarında başlamış çok veletimsi bir örümcek adamı portre eden Ultimate Spider-Man çizgi romanlarını tutup bir seri olacaktı. Fakat iki bin iki yılında bu film gelmiş, ortalığı yıkıp geçmiş ve en önemlisi Sony'ye bütün İsveç Bankası'ndaki kadar para kazandırdığı için filmin devamı niteliğinde bir hale getirilmiş. Serinin yapım sürecine uzaklaşıp içeriğine bakacak olursak bu seri ne sunuyor? Öncelikle animasyon serisi üç D bir yapım. Ve evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür. Şaka bir yana üç D olması dışında görsel efektleri insanı orgazm edecek kadar güzeller. Anlatmam gerekirse karakterler, arabalar, şehrin kendisi, patlamalar ve en önemlisi Örümcek Adam.
Vay babanın
Örümcek Adam.
bak be, irik gibi maşallah. Var ya masanın üstünde bir
Müzik konusunda oldukça başarılı. Çok fazla tekno müzikler kullanılmış ancak Örümcek Adam denilince akla epik müzikler gelse de serideki müzikler de hiç sırıtmıyorlar. Sadece bir dinleyin. Bir de bunu. O bir de bunu. Hikaye olarak seri son bölümüne kadar ideal bir Örümcek Adam hikayesi sunuyor. Bölümlere gelmeden önce seride kimler oynuyor onları söyleyeyim. Ana karakterler olarak Örümcek Adam'ı How I Met Your Mother'dan bildiğimiz Barney Stinson'ı oynayan Neil Patrick Harris seslendiriyor. Ve açıkçası muhteşem bir iş becermiş.
Um, Alexi can't come to the phone right now. Can I say who's calling? He's tied up at the moment.
But I'll be taking his place in a second.
Buyurun efendim Oscar'ınız. Demek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
I don't know.
Mary Jane Watson'ı ise Lisa Loeb
Can't run away from me forever, Peter Parker.
ve Harry Osborn'u görüp gelebileceğiniz en berbat film serisi olan Sharknado filminin baş karakterini oynayan Ian Ziering seslendiriyor.
Sinema işte bunlar.
Diğer yardımcı karakterlere bakarsak Ethan Embry Electro'yu, Lizard'ı ise Robert Bartley Cummings. Bir dakika abi, sen kimsin? Ne? Abi adam Rob Zombie lan.
Very nice.
Aa, bu kimin fikriydi? Ve Kingpin'i ise Yeşil Yolda John Coffey'i oynayan Michael Clarke Duncan seslendiriyor. Biraz garip bir kadromuz var, yalan söylemeyeyim. Şimdi hikayeye bakalım. İlk filmin sonrasını baz alıyor. Burada Örümcek Adam Yeşil Cin ile dövüşünden sonra Yeşil Cin Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Bundan dolayı Harry Örümcek'ten nefret ediyor. Pardon, siz kimsiniz? Erdem Taşbaş'ta adlı bir Trakya'da mı? Bu nasıl bir Harry Osborn portresi anlayamadım. Bir saniye düzelteyim. Azıcık kızıl saç, birazcık da şizofrenlik. Heh, tamam. Şimdi oldu. Birinci bölümde bir sitenin yıkımı için karar verilir ve Empire State Üniversitesi bu karara karşı bir protesto çıkartır. Astronot takıntılı bu kötü adamımız ise fazla Robin Hood okumuş ve Interstellar izlemiş. Kendisi çok pahalı parçaları kaçırıp bunlar üzerinden para kaldırıp ülkesi için yeni bir araba oluşturmaya çalışıyor. Bu sırada yatırımından kalan parası ile protesto için bağış yapıp sözde insanları koruyormuş. Tabii ki de tekno müzikler ve Örümcek Adam onun yönettiğiyle furyası açığa çıkıyor. Ardından Örümcek Adam günü kurtardıktan sonra Mary Jane ile flörtleşiyor. Daha sonra Peter ile Mary Jane'i öpüşürken görüyoruz. Aa, biraz hızlı olmadı mı?
Hey, en azından bir tadını çıkartayım.
Bütün bölümleri özetlemem çok uzun sürer. O yüzden ben kısa bir özet geçeyim. Hikaye genellikle bu üçlü etrafında ilerliyor.
If you didn't want to come, just say so.
I did want to come.
Fine, you wanted to come.
Bazen bu üçlü arasında kötü karakterle girip dörtlü olarak geçebiliyor. Fakat hikaye genel olarak Peter'ın Harry ile arasındaki arkadaşlığını, Mary Jane ile arasındaki buzdağlarını eritmeye çalışırken ele alıyor. Daha doğrusu Mary Jane yapıyor.
Merhaba. Fark etmemiş olabilirsin ama aramızdakiler hakkında kaf...
Şizofreni hastalığının belirtileri.
Peter bir alfa erkeği olduğu için kadınlarla konuşmaktan korkuyor. Bir de yetmezmiş gibi Mary Jane dışında bir aşk ilişkisi daha var. Kendisi dizi için çizilmiş, edilmiş bir karakter. Indira Daimanji.
Herkes bana indi der.
Onun dışında bir Örümcek Adam dizisinden ne bekliyorsunuz? Hepsi buradalar. Fakat çok fazla drama var. Özellikle son iki bölümü. Size bu dizi için Türkçe dublaj olduğunu söylemiş miydim? Evet, bu diziye Türkçe dublaj yapılmış. Jojo T V adlı bir kanal için. Duymadınız mı? Normal. Çünkü bu diziye ne olduysa bu kanal içinde oldu. Seslendirme kadrosunda Örümcek Adam'ı Çizmeli Kedi'yi seslendiren İlham Erdoğan seslendirmiş. Ve bakacak olursak fena olmayan bir iş yaptığını söyleyebilirim.
Kariyerimden dolayı gurur duyacaktır.
Mary Jane'i ise Ferda Yalçın Tuncay seslendirmiş ve açıkçası Lisa Loeb'den çok daha iyi bir iş çıkarmış. Çünkü ne zaman Lisa Loeb konuşsa sanki yetmiş beş tane sigara içip sonra seslendirme yapmış gibi hissettiriyor. Ferda Yalçın ise karakteri daha tatlı yapmış. Bir böyle dinleyin,
Run away from me forever, Peter Parker. Peter, the word I'm looking for. What's that? Peter.
bir de böyle.
Benden sonsuza kadar kaçamazsın Peter. Peter, ah merhaba. Ah, Peter, benim aradığım şey... O nedir? Böyle mi?
Bravo efendim. Buyurun size de böyle. Demek istediğiniz bir şey var mıydı? Eee, röportaj yok ha.
Ee, Harry Osborn ise Uncharted dörtte Nathan Drake'in abisi Sam Drake'i seslendiren Rıza Karaağaç'ı seslendirmiş.
Kitle imha silahı.
Ha bir de Thomas Shelby de var.
Kavga çıkarayım demeyin. Güzel. Siktir git lan.
Bakın Harun Can da var.
Sessizlik, başlar aşağı.
Neyse. Yapımcılarında Örümcek Adam'ın yaratıcısı Stan Lee'nin de bulunduğu yapım sadece bir sezon ve on üç bölüm uzunluğunda. Nedeni ise her ne kadar reytingi o zamanın N T V'deki bütün yapımlarından yüksek olmasına rağmen N T V'ye fazla kalmış. Dolayısıyla on üçüncü bölümden sonra seriyi iptal etmişler. Açıkçası yazık olmuş. Etrafta Sony'ye Spectacular Spider-Man'i iptal ettikleri için kızan hayranlarla dolu. Fakat bu seri için kimse ağzını açmıyor. Ben bu seriyle büyüdüm ve Örümcek Adam'ı bu seriyle öğrendim. Açıkçası eğer imkanı var ise bu serinin ikinci sezonunu görmek isterdim. Ama olan olmuş. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. En azından bu videoda seri hakkında konuşup fikirlerimi paylaşma nasibine ulaştım. Ama soracağım son bir şey var. Örümcek Adam Örümcek Evrenine Geçiş diye bir film yapıyorsun. Aklımıza gelebilecek bütün örümcek adamları ve kadınları getirmişsin. Ve yalan söylemeyin, filmi tek elimle izledim. Hatta Spectacular Spider-Man de burada. Hatta ve hatta o seride Örümcek Adam'ı seslendiren adamı da getirmişsin. Şimdi sana şunu soracağım Sony.
Lan iki topu buraya almışsın. Önemli olanlar burada yok. Nerede lan bu herifler?
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bu tarz içerikler görmek isterseniz videoyu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.